Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Ee, arkadaşlar pırasalı börek yapacağız bugün sizinle, pırasalı börek tarifi vereceğim size. Ee, yarım kilo pırasayı güzel doğradım, iyice yıkadım arkadaşlar. İyice acı suyunu alıyorum ben pırasanın. Ee, şimdi bunu önce yağda güzel kavuracağım. Zaten nasıl kavurduğumu onun tarifini de göstereceğim size. Sonra pırasalı börek yapacağız sizinle. Şimdi ocağıma alayım ben e, pırasamı. Pırasamız haşlanmaya başladı. Su falan koymayın arkadaşlar. Kendi suyuyla haşlansın. Biliyorsunuz çocuklar e, <laughs> pırasalı sevmez. E, tarifimde vardı, daha önce yapmıştım. Çocuklara da patatesli yapacağım arkadaşlar. Kendimize pırasalı yapacağım. üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şimdi kapağını açtım. Bu şekilde kavrulmaya devam ediyor. Sonra Evet arkadaşlar, kapağını açtım. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum içine. Şimdi kapağı açık şekilde bu şekilde kavuracağım. İçine pul biber, karabiber, kırmızı boya biber falan koyacağım. iki adet de yumurta kıracağım arkadaşlar içine. Aşama aşama göstereceğim zaten. iki çay kaşığı tuz koyuyorum içine. iki çay kaşığı kırmızı pul biber koyuyorum arkadaşlar. iki çay kaşığı da kırmızı boya biber koyacağım. Bir de karabiber çekeceğim arkadaşlar. iki adet yumurta kırıyorum arkadaşlar içine. iki adet yumurtamı da ilave ettim. Şimdi bunu da biraz pişireceğim. Evet arkadaşlar, pırasamız hazır. Artık altını kapatabiliriz. Biraz soğumaya bırakacağım. on dakika kadar falan. Sonra böreğimizin yapımına geçeceğiz. Arkadaşlar böreğimizin içini hazırladım. Böreğimizin içi için dört yemek kaşığı yoğurt, yarım su bardağı süt, bir de yarım çay bardağı sıvı yağ koydum arkadaşlar. Bunu güzel karıştırdım. Şimdi böreğimizin içine süreceğiz. <clears throat> Ee, arkadaşlar yumurtasını sonradan e, süreceğim üstüne. E, yumurta, üstüne yoğurt da süreceğim ama yumuşak olsun diye e, yumurta sarısını en son üstüne süreceğim. Arkadaşlar tepsimi güzel yağladım. E, yufkalarımı bir kat dizdim. Şimdi üstüne sosum, sosumdan gezdiriyorum.
Bir kat daha yufka koyacağım üstüne. Yufkaları parçalayıp da koyuyorum ki kenarları kalın olmasın diye arkadaşlar. Yufkalarınızı parçalayıp öyle koyun. Şimdi arkadaşlar pırasamı döküyorum üstüne. Bunu da kapatalım. Pırasamı üstüne boşaltıyorum. Pırasamı üstüne döktüm arkadaşlar. Şöyle güzel her tarafına yayıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar üstüne yufkamı koyuyorum. Şöyle parçalayıp da koyuyorum. Arkadaşlar bir iki katta bir sostan dökün. Çünkü çok soslu olunca da güzel olmaz. Mıcır mıcır olur arkadaşlar. O yüzden sosu koyarken çok da abartmayın. Tekrardan sosumuzdan gezdiriyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle kenarlarını topluyorum. Evet arkadaşlar, yufkamızın son katını da bu şekilde serdik. Altı koyalım.
Şimdi sosunu dökeceğiz, yumurtasını süreceğiz ve önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırına pişmeye göndereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalan sosumu da üstüne döktüm. Ee, bir tane yumurtanın sarısını güzel çırptım arkadaşlar. Ee, en son onu sürdüm üstüne. Ee, sosla yumurtayı karıştırıp sürmüyoruz arkadaşlar üstüne. Önce sosumu üstüne güzel sürdüm yumuşaması için. Ee, yumurtayı ayrıyeten güzel çırptım. Yumurtayı da sürdüm. Ee, şimdi önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pırasalı böreğimiz görüyorsunuz çok güzel kızardı. Servise hazır. Ee, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi keseceğim, ben size o şekilde de göstereceğim. Ee, evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, benden farklı tarifler istemek için yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, böreğimi kestim. Servis tabağıma aldım. Görüyorsunuz, şöyle yakından göstereyim. Çok güzel tel tel olmuş. Ee, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.